Gel gel dur.
Dil olarak bana nerede oturduğunu söylesin sadece.
Tamam gel birader Skype'a. Amına kodum çocukları. Bunların var ya götünü kaldırdık ya.
Anasını
Gel gel Skype'a gel amına kodum evladı.
adının amına koyuyorum.
Bak bak. E hadi koy gel İstanbul şeye gelsene Skype'a. Amına kodum çocuğu. Dur lan ben bunu nasıl vereceğim ya?
Orospu çocuğu oyunda, hadi bakalım.
Ya ananı sikeyim ben de senin orospu çocuğu Melih Uçarmış. Sen kimsin yarrağımın kafası.
Ölüsünü ölüsünü sikeceğim ben onu, tamam.
Hadi bakayım sik de adam mısın sen?
Da karışmayın siz.
Beyler adama karışmayın lütfen bir dakika. Adam ateş ediyor şu an taramalı tüfek. Skype diyorum adama gelmiyor. Bak bak şimdi kim kimden prim yaptı. Ulan yarrak kafalı herifler. Siz kimsiniz ki ben sizden prim yapayım? Amına kodum çocukları. He?
Sadece anasını da sikmeyeceğim sadece.
E kimi sikeceksin lan dal yarak. Oğlum çok eğlenceli bir yayın oluyor bugün ya. Tamam dur yayını vermeyeyim. Dur bakalım kim kimi sikecek merak ediyorum ben bu.
Abi çok saçma ya. Birisi sana gelip küfür ediyor. Yıllardır ben senin yanındayım. Birisi sana küfür ediyor. Ben hiçbir şey demiyorum çocuğa. Gülüp geçiyorum.
T S adresi verecekmiş galiba abi.
Tamam T S de versin.
Ee, bir insanın annesine küfretmek cidden bu kadar kolay değil be. Vallahi içim acıdı şu an.
Dur dur amına kodu bu çocukları. Ulan bu kadar bir adamın götünü kaldırırsan tamam mı? Yok Melih uçarmış da. Yok oymuş da sikik sikik tipler. Amına kodu bu çocukları. Ulan sizden kim korkar lan? Ha, gelsene Skype'a. Jesuschrist. Amına kodu bu çocuğuna bak. Küfür edip duruyor lavuğa la. Bu lavuğa ne oldu abi? Buna giren çıkan ne bu bize sövüyor? Gençler. Ha?
Kanka bilmiyorum ya. Sen Cahriye'ne laf ettin ya galiba, o yüzden küfür ediyor sana.
Ya niye Jahrein'e mi yatmış bu?
Şimdi bak sesi kapattım. Tamam mı?
Bak orospu çocuğuna bak dur bakayım.
Sesini kapattım. Ben bu çocuğun anasını sikeceğim.
Heh. Ya sik hadi bakalım.
Burak oyunda diye birisi yok artık daha gençler. Bunu unutmayın.
Burak oyunda denilen laf
Adam değil işte bak küfür.
Oğlum bu kim la? Bir dakika, bu neyine güveniyor? Bu kim?
ne yaptım ben Burak, tamam mı? Ben senin ananı, ölünü,
Ya bodyguardmış zamanında.
Ha, dur orospu çocuğuna bak.
avradını, bacını, halanı, teyzeni, her yerini sikeceğim senin ben.
Lan orospu çocuğu, bunu da dinle o zaman.
Her yerini sikeceğim senin.
Gel Skype'a, ben de burada senin ananı sikeceğim.
Yaşındasın sen, senin ben ölünü sikeceğim.
on altı yaşındasın.
İyi.
Benim yaşım on dokuz birader.
Tamam mı? Sen rahat ol.
Neyi sikiyorsun lan amına kodumun evladı he? Siz kimsiniz yarrak?
Senin yedi sülalenin amcığını sikeceğim.
Gel, gel götün yiyorsa gel konuşalım amına kodumun evladı.
Ben kendime güveniyorum. Senin o gözlükleri ananın amına sokacağım.
He, kendine güven.
Yüzünde tüy
Sokmazsam ben senin ananı sikeceğim ama. Yüzümdeki tüyler ananın amında bitti orospu çocuğu.
Nerede oturduğunu gelmez bana. O göt var mı sende?
Amına kodumun çocuğu. Ulan gel Skype'a diyorum amına kodumun ödleği he? Yayında konuşmayı biliyorsun amına kodumun primcisi.
Skype'ı Skype'ı geçeceksin sen. Anasını siktimin oğlu.
Ne? Amına kodumun çocuğu. Adamla yayında tartışıyoruz.
Bir kere senin ananın amcığını sikeceğim ben.
Senin gibi amına kodumun oğulları böyle prim yapmak için yayından öter.
Bunun çocuğu.
Diyorum ki o kadar adamsan erkeksen gel Skype'a. Ha? Görüşelim yavrum. Ben sana adres de vereyim.
Nerede oturuyorsun amına koydumun oğlu ha?
Ee, yayında mı vereyim adresi? Amına kodumun evladı.
Ya nerede oturduğunu söyle.
Ha, anasını siktim çocuğu.
Şu saatte geleceğim. Telefon numarasını versene.
Alo.
Telefon numaranı ver. Şu saatte geleceğim yanına.
Oğlum bu orospu çocuğu kim lan? Lan bunların amına koyma.
Kanka dur bir dur bir
Ne?
Numaranı yolla.
dur.
Bak sana mesaj atıyorum.
Oğlum manyak olsan olacak bu adam.
Anasını siktimin boççusu.
Ben ben senin
Oğlum sen Skype diyorsun.
Ya sikerim bunların amına koy.
şu an şu an benim sesimi duyuyor musun şey?
Yanına geleceğim ilk taksiyle.
Bir dakika oğlum bak şimdi. Bu kim bu lavuk? Bunun şeyi var mı Skype'ı sende? Götü yemiyor Skype'a gelmeye.
Şu an benim sesim gidiyor mu ya?
Ha?
Şimdi Melih Uçar denen kişilik. Ee, ben geçen dur dur.
Tam TeamSpeak adresini versin o da olur.
Sana mesaj attım.
Ben geçen gün ben geçen gün Burak'ın arkadaş olarak yayında seni övdüm.
Orospunun evladı. Bak şimdi mesaj attım.
Ben burada şey yapıyorum.
Telefonla
Tamam verin I P'yi.
Senin bir senin bir ar, sen,
bana ben.
Ha?
senin bir arkadaşın
Ben sana
Bir
bir dakika kanka, senin bir
telefonla
dakika duymuyorum ki seni.
arkadaşına laf ettik diye, senin bir laf arkadaşına laf ettik diye bu mu yani?
mesaj attım. Senin ben ananı sikmezsem en adi.
Sen, senin adamlığın bu kadar mı?
E emekli koruma. E. E ne yapacak bu çocuğuyla?
Sen Skype diyorsun, ben adres saatte geleceğim.
Lan bunun her tarafı öldürsen olur bu orospu çocuğu yayından laf atıyor.
Senin ben ananı
Ulan erkek adam mı bu? Bu erkekmiş, tipe bak amına kodumun sakallısı.
Senin bir arkadaşına laf ettik diye bu mu yani?
E
Adamsan böyle konuşmazdın zaten. Geri zekalı.
E ne yapayım oğlum? Adam kendisi bize kaptırıyor burada bir saattir.
Ya sen sana demiyorum kanka, ben sana demiyorum kanka ben.
Biz bir şey diyor muyuz bu herife? <laughs> Oğlum ben koruma moruma almam. Ben ben öyle koruma moruma bize gelmez öyle işler.
Oğlum adres ver diyorum. Telefon ver diyorum. Mesaj atıyorum. Senin ananı sikerim ben. Skype'dan konuşuyor.
Lan ne gideceğim ben bu pezeveğine yani?
Orospunun çocuğu. Telefon adres.
Skype'a gelmiyor, götü yemiyor amına kodumun evladını. Durup dururken bize yardırıyor oradan.
Adres ver. Gecenin iki buçuğunda geleceğim oraya.
E ne?
Ha? Ne oldu? E olmaya başladı. Götü kalktı. Ne oldu? Korkmaya başladı amına kodumun oğlu.
Ne?
Bana adres ver diyorum. Bak Twitch T V'den mesaj attım oğlum.
E E sikerim onları da. E.
Ne oldu? Ben geleceğim oğlum ayağına, ben geleceğim.
Ne?
Skype diyor hala ya. Hala Skype diyor. <laughs> Hala Skype diyor.
E.
Hala Skype diyor.
Oksi sen de bana oradan şunu munu deme koçum.
Kodumun adres ver geleceğim diyorum. Şu saatte yayını bırakıp geleceğim.
Anladın mı? Bana oradan şu mu yazma sen de. Şununla mununla çekme bana evladım. Sen de daha düne kadar Face'ten benden yardım isteyen adamsın. Bana şu mu deme. Ne diyordun sen Ulaş?
Ya Skype'a ne gideceksin Kerim? Mal mal konuşma amına koyayım. Twitch T V'den mesaj attım. Orospu'nun çocuğu.
Ne?
Orospu'nun çocuğu adres ver diyorum. Adres ver.
Oğlum kirli zaten.
Twitch T V'den mesaj attım.
Hayır bu dal yarakların götü kalktı bak, ben bunu söylüyorum sana.
Adres ver.
Yayından açmalar, öyle tehdit etmeler lan bu orospu çocukları kim lan bunlar? Bu amına kodum çocukları.
Hala Skype diyor. Anasını sikeyim.
Öyle göte bunun bir yarak girmiş anlaşılan, ona göre oradan atlıyor amına kodumu çekemeyen gavatları.
Şu saatte geleceğim ya. İki buçukta taksiyle gelmeyen bacısını sikeyim.
Ne bana fark etmez ha. Bana koymaz.
Ya Enes bir dakika dur ya.
Oğlum sanal manal fark etmez.
Hı. Abi bir gram adamlık yok sizde ha.
Neyse hadi.
Mel ha. Dur. O Melih Uçar denen adamda bir gram adamlık
Orospu'nun evladı.
Tamam tamam hadi. Ben dur şunun T S'sine
belirtisi yok abi.
Adres ver, adres.
bir gideceğim dur. Dur şu şunun bir T S'sine geleceğim dur hadi.
Adres ver. Adres ver. Amına kodumun oğlu.
Tamam ne yapacağım oğlum? Ya kim ne yapacak hadi. Hadi görüşürüz. Alo.
Hı.
Dur ben bir şunun şeyine gideyim dur. T S'sine gideyim.
Kanka küfretme fazla.
Lan oğlum herif bize kaptırıp duruyor, görmüyor musun bu manyakları?
Kanka sen küfretme, sen küfretme, sen küfretme.
Dur şunun T S'sini nereden bulacağız biz, dur ama.
Tamam da küfretme kanka, dur atayım ben sana hatta. Da küfretme.
Da bende T S'den ses gelmiyor ya. Bende T S'den ses gelmiyor oğlum.
Kanka.
Hmm.
Küfretme, hatta kapat yayını ya.
Oğlum dur şunları bir Skype'a çekeyim. Bende T S'den şey olmuyordur. Dur şunları bir Skype'a çekeyim dur. <clears throat> Dur telefonu aç diyor. Dur şunu da ben, ben bir şunları T S'ye çekeyim dur. Bir yayını kapatayım da bu amına koyayım.